Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surfers'te sıfır para toplamaya çalışacağız. Hiç para toplamamaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Evet, şu anda başladık. Bu arada ben şu anda balkondayım. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Allah lan, ben altın top... Oğlum ben altın topluyormuşum lan. Neyse neyse. Siz onu görmediniz. Onu görmediniz sayalım. Tekrar oynayalım abicim. Şimdi. Abi ah, buradan atlayalım şöyle. Abi buradan geçme imkanım yok ki. Oradan geçme imkanım yok abi. Abi çok zor ya. Çok zor ama abi. Nasıl yapabiliriz ki ya? Çok zor. Neyse. Tekrar deneyeceğiz. Bayağı bir denedim ben de be. Abi yeter ama. Yok, ben para toplamadan bu oyunu bitirmeyeceğim. Ben para toplamadan... Lan hayır hayır hayır. Ben bu para toplamadan bu oyunu bitiremeyeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Abi toplamadım. Çok zor arkadaşlar. Yok, geçemeyebilirim ben sanırım. Geçemeyebilirim. Ee, bir daha deneyeceğim. Hayır, bir altın topladım lan. Lan bir altın topladım ya. Bir o bir altını toplamasaydım şu anda çok rahat geçerdim de. Abi benim şansıma çok kötü harita geliyor. Nasıl? Niye? Niye? Nasıl ve niye abicim yani? Niye? Bunu bana söyler misiniz? Benim şansıma çok kötü haritalar geliyor. Bakın mesela şimdi izleyin. Bakın ben buradan şimdi şu nasıl geçebilirim yani? Nasıl geçebilirim? Söyler misiniz abi? Nasıl geçebilirim? Yandan atlama imkanım yüzde beş gibi bir şey abi yani. Yüzde beş gibi bir imkan.
Aa bak götürüyorsun lan. Sakın ama diyor götürüyorsun lan.
Dediğim gibi yani yüzde beş gibi bir imkan. Neyse yeniden baş. Ya abi yeter ama. Yok yok yok, ben abi oynayamayacağım. Ben Spy Surf'ü evet. Ben konuşamıyorum hem oynayamıyorum. Bu ne ya? Neyse devam devam devam. Abi yok yok, yan taraftan gideceğim. Arkadaşlar ben Subway Surf oynamayı bilmiyorum ya. Bıraksam mı acaba lan? Zaten bir aydır abone olmuyorsunuz. Abone olduğunuz, abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Yok abi yok. Geçemem ben. Geçilmiyor ki abi. Geçemem. İmkansız. Öbür YouTuber'lar nasıl yapıyor lan? Ya. Hop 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 hop. Yok. İmkansız diye bir şey. Geçebilene helal olsun abicim. Bravo diyeceğim. Hatta başka YouTuber'lar geçiyor. Ben izlemiştim kanalında. Hile mi yapıyorlar lan acaba onlar? Bir daha deneyeceğim. Ben bunu yapana kadar bu video bitmeyecek. Diye bir iddia koyuyormuşum. Evet, sonsuz video oluyormuş. Yeter. Abi hep bir para iki para topluyorum yemin ederim ki. Neyse devam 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 devam. Çık çık. Çok güzel bir şans çıktı karşıma. Yeah. Allah. Ben şansım. Öf öf abi ya yeter. Ya oğlum oyundan atacağım. Atsın beni artık da bu oyundan atsın. Bakalım. Hayır hayır hayır. Unuttum ki unuttum ki unuttum. Arkadaşlar. Yeter. Neyse. Devam. Abi ama ben şimdi buradan nasıl geçebilirim? Yorumlara yazın. Ben buradan şimdi nasıl geçeceğim? Cidden de buradan geçebilecek yol varsa yani bana yazın abi. Oradan geçebilecek bir yol yok. Her taraf para. Eskiden herkes geçiyordu. Niye yani? Bak. Buradan nasıl geçebilirim? Yan taraflar dolu. Orta taraflar dolu. Arkadaşlar ben Subway Surf'ü bırakıyorum. Telefonu yere mi atsam lan? Allah telefonları oynayan herkes öğrendi. Neyse. Yakında bilgisayarım oldu. Abi ben oralardan nasıl geçebilirim? Nasıl geçebilirim? Yoruma yazın. Neyse. Son iki, iki kez oynayacağım. İki kez. Son iki kez çünkü artık yeter. Doğduğum şansa bakar mısınız? Doğduğum yerdeki şansa bakın. Son bir, son bir hakkım var. Son bir hakkım var. Abi o. Abi bir like atın abone olun lan. Bir like atın abone olun be. Sizin için yapmaya çalıştım. Ama yapamadık. Yapamadık. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir aydır abone olmuyorsunuz. Yani beni biraz şaşırtın. altmış altı abonede kaldık böyle. Lan! Oha, böyle konuşurken YouTuber'lar yapıyormuş. La böyle konuşurken oluyormuş lan. Deneyin arkadaşlar. Evet yaptık. Yaptık. Bakın öyle konuşunca oluyormuş. Bir like'ınızı bir abonenizi alırım. Sonuçta yaptık sonunda. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bana destek olabilirsiniz. Sonuçta bir aydır bana abone olmuyorlar. Kanal sileyim mi diye bir video attım. Umarım kanal silmeme neden olmaz bu. Görüşürüz. Bay bay.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın. Daha eğlenceli videolar çekiyorum. Bu arada yorum atmayı da unutmayın ha. Şimdiden söyleyeyim. Yoksa Subway Surf karakteri sizi yer. Ha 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 ha.